Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Fikir TV'nin canlı yayınında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Dini çıkaracak iddiası iktidar yöneticilerinin geleceğin Diyanetini CHP kaldıracak açıklamalarının sorulması üzerine Kılıçdaroğlu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran CHP neden kaldırsın? İlk İmam Hatip'i CHP açtı. Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkenin en önemli kurumlarından biridir. Atatürk, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nı kurmak için aynı gün meclisten iki ayrı yasa çıkardı. 5 yıl boyunca seçmenden oy istediğini hatırlatan Kılıçdaroğlu'na bu dönemde asıl görevinin ne olduğu soruldu. "Asıl görev şu, şimdi devletin ana kurumlarını, sütunlarını yerle bir ettiler. Adalete bakarsın, meclise bakarsın. Bir kişinin iradesi var. Medyaya bakıyorsun. Bu bir felaket, tam bir kutuplaşmaya bakıyorsunuz, topluma bakıyorsunuz neredeyse herkes birbirini suçluyor. Benim bütün amacım bu devletin sütunlarını yeniden inşa etmek, yani gerçek anlamda demokrasiyi getirmek için yargının gerçekten bağımsız olması gerekiyor. Söz konusu. Partiyi devlet ile ayırmak gerekiyor, devlet ile partiyi ayırmak gerektiğini ve devletin artık partileştiğini söyleyen Kılıçdaroğlu, konuşmasını şöyle sürdürdü: Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gemisi iktidar partisinin seçim otobüsüne döndü. Bu düşünülemez. Savunma sanayi millidir. Adından da anlaşılacağı gibi Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, diğerlerinde milli kelimesi yok, Milli Savunma Bakanlığı bizimdir. Hangi inançtan, hangi görüşten olursak olalım bu vatanın savunmaya ihtiyacı var. Üstelik içinde bulunduğumuz coğrafyada bunu gerekli kılıyor. Burada güçlü olmalıyız. Savunma sanayi yeni değil, 1980'lerden beri çalışıyor. Merhum Özal, Savunma Sanayi Fonu'nu kurdu. Bugüne kadar kimse sağ çıkmadı. Kalkıp savunma sanayi ile ilgili seçim propagandasına dönüştürmediler. Sanki biz karşıymışız gibi bir hava yaratıyor. Neden karşı olalım, bir uçak yaptık. İyi alkışlar, siz buna karşısınız, yok hocam biz uçağa, tanka falan buna falan karşı değiliz. Aksine bunlar milli meseleler, milli meselelerde bunda sağ sol yoktur. Bu vatanseverler herkes milli meselelerin arkasında dursun. Bu bizim görüşümüz. Devlet ile partiyi ayıracaklarını belirten Kılıçdaroğlu, ben bu konuda çok kararlıyım. Devlet durmaktadır. Parti geçicidir. Yarın iktidardan düşer. Başka bir parti gelir. Bu ikisi birbirinden ayrılmak zorunda. Yere koyduğumuzda dünyanın en huzurlu insanı olacağım. Gerçekten çekilip torunlarımla oynayacağım, torunlarımı dinleyeceğim, ayrı bir dünya.
Torunlarımla bir araya geldiğimde gerçekten tüm sorunlarımı unutuyorum. Bana farklı bir dünya veriyorlar. Memur ücretlerinde artış sözü verilmiştir. Kılıçdaroğlu, iktidara gelmeleri halinde memur maaşlarının asgari ücretin 2,5 katı olacağını ifade ettiğini hatırlatarak, seçimi kazanıp bu vaatleri uygulamaya başladığınızda bütçeden bu paraları vereceksiniz. Bütçede para yok, bunu nasıl karşılayacaksın, sorusuna yanıt verirken uzun yıl.